Evet arkadaşlar, bu videomuzda edat, bağlaç, ünlem konusunu anlatacağım sizlere. Edat, bağlaç, ünlem. Şimdi ilk olarak edattan başlayalım. Arkadaşlar edatın diğer adı ilgeçtir. Her zaman diğer isimleri de bilmekte fayda vardır. Edat arkadaşlar yalnız başlarına kullanıldıklarında bir anlamı olmayan, anlamı cümle içinde kullanıldığında ortaya çıkan sözcüklere denir. Edatlar kullanıldıkları cümleler arkadaşlar benzerlik, karşılaştırma, zaman, yön, sebep, amaç, araç gibi anlamlar katarlar. Bunları unutmuyoruz. Bir diğer maddemiz arkadaşlar, edatlar cümlelerden atılamazlar. Edatlar cümleden atılamaz. Çünkü arkadaşlar edatlar cümleden eğer atılırsa cümle anlamsızlaşır. Bir tane örnek vermek gerekirse şunun gibi düşünün. Senin gibisini görmedim. Burada arkadaşlar gibi edat. Edatı cümleden çıkardığımızda senin görmedim. Bu anlamsız olduğu için kesinlikle edat cümleden atılmıyor. Şimdi başlıca edatlarımız var bizim. Onlardan birkaçını yazalım. Bunlardan gibi, göre, için, ile, kadar, ancak, den beri, e doğru, den başka, e karşı gibi edatlarımız bizim başlıca kullandığımız edatlardır. Şimdi örneklere geçelim arkadaşlar. Unutmuyoruz, edatların cümlede tek başına bir anlamı yoktur. Cümlede anlam kazanır edatlarımız. Örnekler: dışarıda buz gibi hava vardı. Şimdi arkadaşlar burada normalde ben size gibi dediğimde bir anlam ifade etmez. Ama dışarıda buz gibi hava vardı dediğimde gibi edatımız burada benzetme anlamı katmıştır.
Bir diğer cümlemiz kendine göre bir program hazırla. Burada da arkadaşlar göre edatımız uygunluk anlamı katmıştır. Kendine uygun şekilde anlamında. Bir diğer örneğimiz seni özlediğim için buraya geldim. Burada da yine için edatı cümleme sebep anlamı katmış. Bir diğer örneğim annem ile yürüyüşe çıktık. Burada da ile edatım birliktelik anlamı katmış cümleme. Evet, gördüğünüz gibi edatlar cümleye değişik anlamlar katabiliyor. Arkadaşlar burada e, ile edatı L şeklinde de yazılabilir. Örneğin boş vaatlerle kandırdılar. Burada arkadaşlar ile edatı kullanılmış ama gizli olduğu için bazen göremeyebilirsiniz. Buna dikkat edelim. Veya Hasan yaşlı annesiyle oturuyordu. Burada da yine ile edatı kullanılmış. Aslında Hasan yaşlı annesiyle oturuyordu. Bu şekilde de karşınıza çıkabilir. Şimdi gelelim arkadaşlar bağlaçlara. Bir diğer konumuz olan bağlaçlar. Bağlaçlar arkadaşlar eş görevli sözcükleri veya sözcük gruplarını, cümleleri birbirine bağlamak için kullanılan sözcüklere bağlaç denir. Şöyle kısaca yazalım. Eş görevli sözcükleri birbirine bağlar veya sözcük gruplarını.
Yine arkadaşlar e, burada bazı bağlaç örnekleri vereceğim. En çok kullanılan bağlaçlarımız şu şekildedir. Ve, ama, fakat, lakin, ancak, çünkü, yalnız, ile, hem hem bağlacımız, ne ne bağlacımız, ya ya bağlacı, ya da, veya, hatta, oysaki, meğer ki, ki, de ve benzeri kullanılan bağlaçlarımız vardır. Bunlar bizim genel olarak çok sık kullandığımız bağlaçlardır. Ee, örnek vermek gerekirse arkadaşlar, örneğimizi yazalım. Mavi ve yeşilin uyumu çok güzeldi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ve bağlacı kullanılmış veya çok çalıştım ama yine de başaramadım. Burada da ama bağlacı kullanılmış. Şu şekilde de karşımıza çıkan bağlaçlarımız var. Ali ile Ahmet çok iyi geçiniyorlar. Burada da yine ile bağlacı kullanılmış. Şimdi arkadaşlar burada değinmek istediğim bir not var aslında. Onu not olarak ileteceğim size. İle sözcüğü biliyorsunuz hem edat hem de bağlaç olarak kullanılabilmektedir. E, o yüzden ile sözcüğüne dikkat etmemiz gerekiyor. İle sözcüğünün edat mı bağlaç mı olduğunu belirlemek için cümlede ile sözcüğünün yerine arkadaşlar ve getireceğim. İle sözcüğünün yerine ve bağlacı getirildiğinde cümlenin anlamı bozulmuyorsa ile bağlaç, cümlenin anlamı tamamen bozuluyorsa ile edattır. Şimdi örnek vereceğim, daha iyi aklınızda kalacak.
Örneğin öğretmenim annem ile konuşacakmış. Şimdi arkadaşlar burada ile gördüğümüz yere V getireceğim. Öğretmenim annem ve konuşacakmış. Burada cümle anlamsız olduğu için bu arkadaşlar edattır. Yani ile yerine eğer V getirdiğinizde anlamsız oluyorsa edattır. Bir diğer örneğimiz kırtasiyeden kalem ile silgi aldım. Burada da arkadaşlar yine ile var. Bunun yerine V koyacağım. Kırtasiyeden kalem ve silgi aldım. Bu sefer anlamlı oldu. Eğer ile sözcüğü yerine V getirdiğinizde anlamlı oluyorsa bu bağlaçtır arkadaşlar. Yani ile gördüğünüzde edat mı bağlaç mı olduğunu anlamanız için yerine V getiriyorsunuz. Eğer anlamlı oluyorsa bağlaç, anlamsız oluyorsa edattır. Ee, bununla ilgili bir diğer notumuz var. Onu da şöyle not diye yazalım. Arkadaşlar biliyorsunuz ancak, yalnız gibi kelimeler hem edat hem bağlaç görevinde kullanılabilir. Yalnız ve ancak kelimeleri yerine arkadaşlar eğer ama bağlacı getiriliyorsa bu kelimeler bağlaçtır. Ama eğer sadece kelimesi getiriliyorsa bu kelimeler edat olur. Şimdi örnekle daha iyi anlayacaksınız. Örneklerimizi de yazalım. Almak isterim ancak param kalmadı. Burada arkadaşlar ancak yerine amayı getireceğim. Ama getirdiğimde anlamlı oluyor mu olmuyor mu ona bakmamız gerekiyor. Almak isterim ama param kalmadı. Olumlu olduğu için arkadaşlar bu bağlaçtır. Bir diğer örneğim, bu işi ancak sen yapabilirsin.
Burada da arkadaşlar ancak kelimesi yerine sadece getiriyorum. Bu işi sadece sen yapabilirsin. Cümlemiz anlamlı olduğu için bu da arkadaşlar edattır. Kısacası bağlaçların edatlardan farkı zaten var olan anlam ilgilerine dayanarak bağ kurmasıdır. Edatlar ise yeni anlam ilgileri kurarlar. Şimdi arkadaşlar gelelim ünlem konumuza. Sevinç, korku, panik, pişmanlık, özlem gibi duyguları ifade eden veya seslenme bildiren sözcüklere ünlem denir. Arkadaşlar ünlemler cümle değerinde sözlerdir. Tek başına kullanılan eyvah ünlemi konuşanın neler hissettiğini, ne durumda bulunduğunu anlatabilir. Eyvah dediğimde arkadaşlar bu ünlem konuşanın neler hissettiğini, ne durumda bulunduğunu tek başına anlatabiliyor. Ee, bir diğer maddemiz ünlemler cümleye değişik anlamlar katabilir. Yani arkadaşlar farklı duyguları ifade edebilir. Şimdi örneklerimize geçmek istiyorum. Örnek olarak birkaç cümle yazalım. Oh be, nihayet bu iş de bitti. Evet arkadaşlar, bu cümlemizde şu oh be kelimemiz bir rahatlama anlamı katmıştır. Diğer bir ünlem cümlemiz tüh, bunu böyle yapmakla hata ettik. Burada da arkadaşlar tüh kelimemiz bize pişmanlık anlamı katmıştır. Son iki örneğimizi yapalım. Of, çok sıkıldım. Arkadaşlar bu arada ünlemden sonra mutlaka büyük harfle başlamamız gerekiyor. Bunu unutmuyoruz.
Burada da gördüğünüz gibi of kelimemiz cümlemize sıkılma anlamı katmıştır. Ve sonuncu örneğimiz arkadaşlar. Hey, siz ne arıyorsunuz burada? Burada da hey sözcüğü cümlemize seslenme anlamı katmıştır.